üç bine karşı iki yüz bin kişilik orduya, orduyla savaşıyor. Yemen'de galip geliyor. Tabii onun da buradan ben başlayayım. Halid Bin Velid'in kendi adıyla nasıl Müslüman olduğunu, nasıl hareket ettiğini. Diyor Allah benim hayrımı murad eyleyince gönlüme İslam'ın sevgisini doldurdu. Hayrı şerri anlayacak hale getirdi de kendi kendime şöyle düşündüm. Muhammed'e karşı şu savaş yerlerinin hepsinde bulundum. Bulunduğum bu savaş yerlerinin hepsinden her seferinde kendimi bulunmamam gereken bir yerde bulunuyor hissederek ve Muhammed'in muhakkak üstün geleceğini görerek ayrıldım. Aslında katıldığı her şeyde, her savaşta Hazreti Peygamber'in karşısına her geldiğinde diyor ben yanlış taraftayım, ben yanlış saftayım. Kendi içinde o savaş içerisinde. Yani ne kadar cesur olabilir, ne kadar güçlü olabilir ama hayır diyor. Ben diyor yanlış saftayım. Yine de nedir? Kibir, gurur. Yani o müşriklerin gelmiş, daha önceden cahiliye döneminden gel, gelmiş olan böyle ne bileyim yani şimdiki kurreliği, bizim, bizim tabirimizden kurreliği. Diyor aynı şekilde Resulullah Hudeybiye'ye geldiğinde de ben yine müşrik süvarilerin başında onun karşısına çıktım. Ashabının başındaki Resulullah'ı Usfan'da karşıladım. Onun karşısına dikildim. Kendisine hedef aldım. O bizden emin olarak ashabına öğle namazını kıldırdı. Öyle bir teslimiyet ki Cenab-ı Allah, yani Cenab-ı Allah'ın en muazzam kulu, gelmiş geçmiş en muazzam kul diyor hiç diyor umuru değil, hiç umursamıyor. Ashabına diyor öğle namazını kıldırıyor. Ona baskın yapmayı istedik.